Norse veya İskandinav mitolojisi, İskandinavya'da yaşamış Kuzey Cermen halklarının Hristiyanlık öncesi dinleri, inanışları ve efsaneleri. Cermen mitolojisinin bir parçası olan İskandinav mitolojisi, Anglosakson mitolojisi ve kıtasal Cermen mitolojisi ile yakından ilişkilidir. Mitoloji, belirli bir din veya kültürdeki insanlık ile evrenin yaratılış ve doğasını, geleneklere özgü inanç ve uygulamaların sebebini açıklamaya yönelik söylencelerin tümü. Mit sözcüğü gerçekte doğru olmayan bir hikaye veya anlatı için tercih edilir ve çoğunlukla bir yanlışlık, doğru olmayan unsur vurgusu barındırır. Vikingler veya Norslar, İskandinavyalı korsan ve tüccar kavimlerdir. Aslında, Viking veya Norse bir millet adı değildir, Danlara, Norveçlilere, İsveçlilere ve diğer İskandinavlara yani Kuzey Cermenlerine kim olduklarına bakmaksızın verilen isimdir. Bu adlandırma eski Norsçadaki yağmacı sözcüğünden gelir ve Viking çağı boyunca tüm Kuzey Cermenleri bu adla anılmıştır. Vikinglerin ataları Antik Cermen halkları, konuştukları diller ise Cermen dil ailesine bağlı İskandinav dilleridir. İskandinavya, Kuzey Avrupa'daki ülkelerin oluşturduğu bir coğrafyadır. Danimarka, İsveç ve Norveç İskandinav ülkeleridir. Bu ülkeler ile Finlandiya, İzlanda, Faroe Adaları, Aland Adaları ve Grönland Nordik ülkeleri oluştururlar. Bu ülkelerin dilleri Fince dışında birbirine benzemektedir. Bu dillere Kuzey Cermen dilleri veya İskandinav dilleri denir. Danimarka Danca, Norveç Norveççe, İsveç İsveççe, İzlanda İzlandaca dillerini kullanmaktadırlar. Milattan önce 1000 yıllarında Avrupa'nın büyük bir kısmına Hint-Avrupa dilleri ve kültürü yayılmıştı. Milattan önce ilk 1000 yılın ortalarında Cermen kabilelerinden Güney İskandinavya ve Kuzey Almanya bölgesinde yaşamışlardı. Bu halkların yayılmaları ve ilerlemeleri milattan önce 2. yüzyıla kadar devam etti. Bu nedenle İskandinav ve kıtasal Cermen mitolojileri aynı temeller üzerindedir ve birçok ortak noktası vardır. Snorri Sturluson'un Edda'sı bu efsanelerin çoğunu içerir. Mitolojinin yaratılış detaylarını çok çeşitli kaynaklara dayanarak sadece Snorri kaleme almıştır. Başlangıçta boşluk vardı yani Ginnungagap. Dünya daha var olmadan önce 11 nehir akan Niflheim'da ölüm var oldu. Niflheim'ın güneyinde başka bir sıcak dünya daha oluştu, Muspel, devlerin koruduğu yer. Devler buraya Sütür yani siyah dediler. Niflheim'ın nehirleri donmuştu. Bu nehirlere Ginnungagap dendi. Günün birinde Muspel'deki kıvılcımlar nehirlerin üzerine düştü ve nehirleri eritti. Erimiş nehirlerden oluşan damlacıklar Mir'i şekillendirdi ve Mir'in terinden diğer dişi ve erkek devler oluştu. Yaratılış efsanesinin bir başka versiyonu daha vardır, eriyen damlalar en ilkel inek şeklini aldılar. Audhumla, sütüyle Mir'i besleyen inek. Audhumla aynı zamanda tuz parçalarını yalayarak bu bloklara ilk insan şeklini verir.
İlk insan Buri. Buri'nin, bir devin kızı olan Boltor ile evli bir oğlu vardır, Bor. Boltor'u Odin, Vili ve Ve birleşerek Bor'a uygun bir biçimde yarattılar. Ve şeklinden dolayı Mir'i öldürdüler. Ve sonra iki tane ağaç yarattılar. Düşünen, nefes alan, duyan ve de görebilen iki ağaç. Bu ağaçlar insan ırkının ilk modelleriydi. Erkeğe Askır, diş budak, dişiye de Embla, kara ağaç dediler. Ardından Asgard'ı yarattılar. Tanrıların meskenini. Snorri diğer birçok versiyonda kader ağacı Yggdrasil'den bahseder. Onun ne kadar ihtişamlı olduğunu, dünyanın merkezinde nasıl görkemli bir şekilde yükseldiğini tasvir eder. Ağacın altındaki kader feminen formu olarak tasvir edilir ve insan hayatının buradan başladığı düşünülür. Bazı versiyonlarda da tanrıların büyük meclisinin burada toplanıp kararlar aldığından bahsedilir. Bu ağaç üç köklüdür, bu köklerden biri cehenneme kadar uzanır, diğeri devler ülkesine gider ve sonuncu kök de insanların dünyasına gider. Bütün dünyanın mutluluğu bu ilk ağaca bağlıydı. Yggdrasill, İskandinav mitolojisinde önemli rol oynayan, dokuz diyarı birbirine bağladığına inanılan devasa bir mitolojik ağaçtır. Devasa bir dişbudak ağacı olarak tasvir edilen Yggdrasill, evrenin merkezindeki çok kutsal bir ağaç olarak kabul edilir. İskandinav mitolojisine göre Ginnungagap, dokuz diyar yaratılmadan önceki büyük belirsiz boşluk. Kendisinden oluşan dokuz diyar şunlardır: Asgard, tanrıların diyarı, Alfheim, ışık elflerinin diyarı, Svartalfheim, kara elflerinin, trollerin, ogrelerin diyarı, Muspelheim, kavurucu alevlerin diyarı, Midgard, insanların yaşadığı diyar. Tolkien tarafından Orta Dünya olarak irdelenmiştir. Niflheim, sisler ve buzların diyarı, Vanheim, Vanir'in yaşadığı diyar, Jotunheim, devler diyarı, Hel, Helheim da denir, ölüler diyarı. İskandinav mitolojisinde yer alan Asgard, savaş tanrıları Aesir'in mekanı, dokuz diyarlardan biri olarak bilinir. Evrende en yüksek seviyede bulunduğu, sıkıca yerleştirilmiş taş bloklardan örülü yüksek bir duvarla çevrili olduğu belirtilir. Bu seviyede Alfheim, Vanaheim ve Valhalla bulunur. Asgard savaş tanrılarının kralı olarak bilinen Odin tarafından yönetilir. Oğlu Thor dünyayı yönetmek için görevlendirilen şimşek tanrısı olarak da anılan bir karakterdir. Loki ise Odin'in kan kardeşi, kötülük ve hilebazlık tanrısı olan bir buz devidir. Heimdall ise Asgard'ın bekçisi ve koruyucusudur. Anlatılana göre dokuz diyarın tamamını görebilecek gözlere, kulaklarının bir çimin büyüdüğünü duyabilecek kadar hassas olduğu söylenir. Bu efsanede yer alan bilinen nesneler vardır. Örneğin Thor'un çekici olan Mjolnir, kemeri olan Megingjord. Nesnelerin dışında alemlerin sonu olarak bilinen Mahşer Günü, Ragnarok ismi dikkat çekmektedir. Ragnarok geldiğinde, Loki, Heimdall ile dövüşecek ve her ikisi de savaşta ölecektir.
Ragnarok'un ardından yeni yaşam başlayacaktır. Midgard, İskandinav mitolojisinde ölümlülerin yaşadığı dünyanın adıdır. Kimsenin geçemeyeceği bir okyanus veyahut su, deniz ile çevrelenmiş olarak, Yggdrasill'in ortasında bir yerlerde olarak betimlenir. Midgard'ı çevrelen okyanusta Jormungand isimli büyük deniz canavarının yaşadığına inanılırdı. İskandinav tanrıları iki grupta toplanır, Aesir ve Vanir tanrıları. Aesir'in en önemli tanrıları, Odin, Thor ve bazen de Tyr. Vanir'deki önemli tanrılar ise Nord, Frey ve Freya'dır. Vanir, zenginlik, verimlilik ve doğurganlığı simgeler. Vanir doğurganlığı sembolize eden toprak ve denizle sembolleştirilmiştir. Aesir, diğer bütün değerlerle sembolleştirilmiştir. Odin bir büyücüdür, tanrıların şefidir ve tüm kahramanların başıdır. Thor, çekicin tanrısıdır ve havaya hükmeder. Birçok öyküde bu ikili barış içinde yaşarlar ve birbirlerine yardım ederler. En önemli mitolojik hikayeler uzak geçmişte bir zamanda, Vanir ve Aesir arasında çok vahşi bir savaşın çıktığından bahseder. Bazı bilginler bu savaşın Cermen ırkının diğer ırklarla karşılaşmasının bir yansıması olarak görürler. George Dumézil ve Jean de Vries, tanrılar arasındaki savaş ve bölünmenin Hint-Avrupa mitolojisinin bir parçası olduğunu ortaya çıkardılar. Tanrılar, Odin Aesir'in efendisi. Bilgelik ve savaş tanrısı. Thor gök gürültüsü, yıldırım ve savaş tanrısı. Loki düzenbaz, yaramazlık, sorun ve ateş tanrısı. Frey bereket ve erkeklik gücü tanrısı. Tyr savaş ve savaşçı tanrısı. Heimdall ışığın, şafağın tanrısı. Asgard'ın koruyucusu. Balder aydınlık, barış, güzellik, yeniden doğum ve adalet tanrısı. Ul beceri, av ve düello tanrısı. Bragi şiir ve şairlerin tanrısı. Vali intikam tanrısı. Vili üç yaratılış tanrısından biri. Ve Nord deniz, rüzgar, balık ve bolluk tanrısı. Vidar sessizliğin ve intikamın tanrısıdır. Forseti adalet, barış ve doğruluk tanrısı. Hod karanlığın ve kışın kör tanrısı. Hoenir sessiz tanrı. Tanrıçalar, Asinjur'da denilen Aesir tanrıçalarına Asgard'da yaşayan Vanir tanrıçaları ve dişi devler de dahil edilmektedir. Tanrıçaların bir kısmı Aesir tanrılarıyla evlidir, geri kalanlarında kendilerine özgü başka rolleri vardır. Frigg evlilik ve annelik tanrıçası. Frigga bereket, sağlık, aşk, güzellik, sihir, kehanet, savaş, çarpışma ve ölüm tanrıçası. Hel İskandinav mitolojisindeki yeraltı diyarı Hel'in kraliçesi. Idan gençlik tanrıçası. Gençlik elmasının koruyucusudur. Skadi kış tanrıçası. Odin, Cermen mitolojisinde yer alan önemli bir tanrı. Odin ile ilgili günümüze ulaşan çoğu bilginin kaynağı olan İskandinav mitolojisi, Odin'i bilgelik, şifa, ölüm, kraliyet, darağacı, bilgi, savaş, zafer, büyücülük, şiir, çılgınlık, şamanlık, trans hali, ilham, şairlik, hava, rüzgar ve runik alfabeyle ilişkilendirir.
İskandinav mitolojisine göre tanrıça Frigg'in kocasıdır. Genellikle en yüce Cermen tanrısı olarak kabul edilir. Thor çeşitli Cermen mitolojilerinde yer alan gök gürültüsü tanrısı. Thor hakkındaki bilgilerin çoğu Cermen mitolojilerinde çok önemli bir yeri olan İskandinav mitolojisinde geçmektedir. Megingjord adlı sihirli bir kemeri ve Tengnost ve Tengnisrir, diş çatırdatan ve diş gıcırdatan denilen iki keçisi vardır. Mjolnir adlı efsanevi çekici kullanmaktadır. Mjolnir, İskandinav mitolojisindeki tanrı Thor'un savaş çekicidir. Eski dünyanın en güçlü silahı olan Mjolnir, adının anlamı, parçalayıcı olan kocaman bir çekiçtir. Çekici Brok ve Eitri isimli iki cüce kardeş yapmışlardır. Çekiç yapılırken Loki sinek kılığına girip cüceleri ısırarak rahatsız edince bir kaza olmuş, çekicin sapı kısa kalmıştır. Çekici yalnızca Thor, tanrıların kralı ve herkesin babası olarak kabul edilen Odin ve layık olanlar kaldırabilir. Thor onu her fırlattığında kendisine yeniden geri döner ve gök gürültüsü tanrısı olan Thor, çekici sallayarak Mjolnir'in üzerindeki Odin'in runu sayesinde ölü olan bir hayvanı yeniden diriltebilir. Loki, İskandinav mitolojisinde kötülük ve kurnazlık tanrısı. Kimi tasvirlerde boynuzludur. Ayrıca şekil değiştirme yeteneğine sahiptir. Loki'nin Angrboda ile evliliğinden Jormungandr, Fenrir ve Hel adında çocukları vardır. Sain ile olan evliliğinden ise Narfi ve Vali adlı iki çocuğu bulunmaktadır. Loki aynı zamanda cinsiyet değiştirebilen bir tanrıdır. Bir aygırı baştan çıkartması gerektiği zaman, bir kısrağa dönüşmüş ve dönüşümden Sleipnir doğmuştur. Sekiz bacaklı bu atı Loki, Odin'e hediye etmiştir.